Teyzeci. Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünü tutar ne de bedualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utan. Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hecelerimi alerji. Umunda mı değiliz? Hanginiz ikinci? Allah alı bana bitmeyen bu enerji. Yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hecelerimi alerji. Umunda mı değiliz? Hanginiz ikinci? Allah alı bana bitmeyen bu enerji. Yok, ben de olan yok sende. Kaliteli usayım de. Okul de Adımın geçti. Tutsan, hissare ya san, tümün kadar yere kalsın canım ateş olsan. İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsam. Yüz yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etlerimi alerji. <laughs> Umduğumda mı değil? Hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüz yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etlerimi alerji. Umduğumda mı? Bir de o zaman enerji. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etelerim alerji. Umumda mı değil iş? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etelerim alerji. Umumda mı değil iş? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. saçmalamayın git. Ya. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji. <laughs> Bak nasıl geldi enerji.